Bırak bırak bir yere. Çık oradan. Çık çık oradan. Hadi. Bırak. Çık oradan çık. Ama siz bırakın. Vur lan. Orada da kaldır baba.
Bebeği var abi. Devlet sıkılmış, devlet ama bu kız ya be. Ne kalmış ki?
Bu geçen tarihten mi?
Çağırın abi.
Bana ne?
Çağır kaç kebinin.
Lavuk ne?
Ne? Çağır kaç kebinin. Bu da darım evim beyim bütün minavetine çadırı kesim inanamıyorum. Çumca mali vali mi bağlamış iki yüz elli milyon ki şeş maha cari şeş maha. Çumca fakir baba guatarani kam yardım. Valinin yanına çıktım, durumamı izah ettim. Abi kiracıyım dedim. Beyim yoktur üzerinde evlenmiş. Altı aydan altı aya bana iki yüz elli milyon bağladı. O altı ay ne yapacağım iki yüz elli milyonu? Fakir babanın yanına çıktım, boştu. Anam kırkını, anamın kırkı çıktı, anam vefat etti. İki tane çocuğu yetim üzerimde kaldı. Ay Işıkım Derneği yardım etmedi. Nereye gideyim yardım etmiyor. Benim işim gideyim ev temizliği yapıyorum. Ev temizliğimden geçim geçmiyor. Geldim bu arasayı buldum. İki altın borç ettim. Geldim bu arasayı yaptım kendime. Bu sefer devlet Fakir Baba izin vermiyor. Gelip beni kaldırdı, sokağa attı. Eşyalarımı attım. Sonra umudum ne olacak? Adaletin gücü, merhameti, her şeysi bu mu? Hani bizim devlet, hani bizim adalet? Fakir babamız böyle başkanlığı mı almış? Valilik böyle mi baba, bab, fakirlerin babası oluyor? Bu çocukları vicdanı nasıl kabul edecek ki sokakta sürüntüler? Ben bir kadınım, benim elimden ne geliyor? Her kapıyı da çalamam.
Geldim burada adalet bırakmadı. Devlet bizi kovdu. İnsanlık namına rica edeyim. Allah rızası için. Öncelikle Allah rızası için, sonra çocukların hatırası. Dört tane kızım var. Valilik de eğer Fakı Babaysa, belediye başkanı, Ay Işık Derneği, kimse yok mu derneği? Kim ne yapıyorsun Allah rızası için bir yardım, bir çıkı yolu gösterin. Bak intihara kalkmışım. Çocukları öldürmeye kalkmışım. Sonu bana oluyor. Dört tane çocukla ben ne yapacağım? Kadınım, ne iş olabilir, ne el kapıyı çalabilirim. İnsanlık namında Allah rızası için. Allah rahmı kalbinizde varsa yardım edersiniz. Yoksa Allah'ı, adaleti herkese Allah teslim etmişim. Ben kendi çaremi bakarım da. Acık ya, evimizde bir şey yok, erzak bir şey yoktur. Acık ya, Allah var ya.